Oyunsal Duyum ya da Meslek Komutan izleyicileri. Yüzyıllar sonra video geldi yeni. Yüzyıllar sonra yeni videoya karşınızdayım. En sonki videoda Brock'la oynamıştım. O yüzden Brock'la devam etmeliyim. Çok saçma bir mantık ama olsun. Evet. LGS falan girdim arada. 1.48 yaptım. Video çekesim gelmiyor. Zaten Brawl Stars oynamıyordum ama bir ay önce gereksiz bir şekilde yeniden başladım. Belki video izlenir bile yayını falan açarım yeniden. Bu arada yeni kulüp de kurdum. Güzel ilerliyor. 23.000 kupa üstü gelsin. J-King Remake. Kulüp ligi yapmayacak gelmesin gerçi. Ama eskidenseniz gelin direkt. Ve tableti değiştirdim. Daha da önemlisi. Yani telefon aldım. Kasmadan Brawl Stars zaten başlıktan anlamışsınızdır. Artık kasmadığı için daha farklı bir <laughs> maç göreceksiniz. İlk puan aldık 2-0. Evet, vuruyorum abi koltuğa. Bakın görüyorsunuz hiç kasmıyor şu an. Çok ilginç bir gelebilir eskiden izliyorsanız. Zaten eskiden izlemiyorsanız niye bu videoyu izliyorsunuz ki, değil mi? Artık eskiler de unutmuştur beni. Ah, öldüm. Lanet olsun. Kanalın adını büyük ihtimal yeniden meslek komutan yapacağım. Ben dediğim gibi zaten videoyu kimse izlemeyecek. Oy, ikiledim. Evet, ilk kere kazandık abi. Çok güzel. Devam ediyoruz.
Hadi. Ah, ölmedi ya. Azerbaycan ne? Puh, böyle isim mi koydur abi? Hayır, Azerbaycan aldı lan, ben burada nasıl geçeyim? Evet, bu maç yenileceğiz büyük ihtimal. Hayır. Aldım. Aldık. 4-3 çok güzel. Heh, aldık, çok iyi. 4 puan kaldı düşmanın kazanmasına, olamaz. Hadi öldü. Bu arada şu karakterin adını unuttum. Donduran bir alan açan karakter ilk defa bu kadar iyi oynadığını gördüm. Keşke eşyaları da ayarlasaydım ya. Hayır. Ah. <clears throat> Hadi kazanabilirim. Ne? Ah be, öldük. Adam da yok savaşacak valla. Şimdi şunları ayarlayalım. Bunu alacağım. Aynen böyle. Bununla savaşa girebiliriz. Bununla girip kazanacağız abi.
Savaşalım hadi. Lan o ne? Aldım. Uy, çok güzel ulti attım bu arada. Bir tane daha aldım. Çok iyi. 4 puan kaldı. 3 puan kaldı. Çok güzel gittik. Onu aldık. 2 kişi yok edildi. Tamam, son puan zaten. Çok hızlı gidiyoruz. Ne yapıyor lan bu? Hop. Hadi lan, bir alamadık son puanı. Bunlar da ilerledi son puanı alana kadar. Ya yeter. Taret atma. Aldık. Tamam, bu ulti bitirir. Yuh. Max'in en önemli özelliği lan 9-8 oldu oha. Hayır. Yenildik. Aa! Nasıl oldu lan böyle? Rico ultiyi boşa atmayacaktın. Yeter artık, hesaplaşmaya gireceğim. Vazgeçtim bundan. <laughs> Mal Rico ultiyi boşa attı, o yüzden yenildik. Kesinlikle benimle alakası yok. Aha. Çok sinirim bozuldu. Reis'in taretini öldürene kadar zaten tareti doluyor yani. İki tane uzak oynuyor. Karakterin adını da bunu da bilmiyorum. Ok, vay be. Yıllar sonra video bu arada. Yeniden. Lütfen yorum yazın. Başka bir şey istemiyorum.
Sadece kendim olmadığını anlamak için o da. Eskidenseniz de mutlaka yazın kim olduğunuzu, modsanız falan belli edin. Ah, öldüm. Geçen el çok pro oynadım falan diye böyle yeneceğimi kesin düşünüyordum. Sokma ya. Ben çift hesaplaşma gidiyorum hala. Tek sarmıyor abi. Çift hesaplaşma savaşta bir de gelen etkinlikleri yapıyorum. Oo, düşük kupa verdi, çok iyi. Vay, ulan düşük kupa vermiyordu. Hayır, yedik. Lan ne oluyor? Hayır ya. Yine yenile yenile maçlar yaptık ve videonun sonuna geldik. Eskidenseniz de mutlaka yorum yazın. Ne bileyim işte video. Pek beklentili bir şey değil. Gerçekten şimdi bulup izliyorsanız neden? Hiç gerek yok yani. Neyse, bitireyim videoyu.